Yükselen bir mesaj.
Bugün Gültepe Kültür Merkezi'ndeyiz. Kayseri'de bulunan SMA ve DMD kas hastası çocuklar yararına bu etkinliğimizi düzenliyoruz. Buranın gelirinin tamamı bu dört çocuğumuza aktarılacak. Emeğe geçen tüm firma sahiplerine çok teşekkür ediyoruz. Etkinliklerimiz devam edecek. Desteklerini esirgememelerini istiyoruz.
Konuşmaları için Kayseri İyilik Abisi İnsani Yardım Derneği Başkanı Sayın İbrahim Yaşar Sanal'ı konuşmalarını yapmak üzere.
Bugün burada DMD ve SMA hastası çocuklarımız için sadece bir tiyatro izlemeye değil, onların umutlarına, hayallerine, yarınlarına ışık olmaya geldik. Bizlerin sizlerden tek isteği şu oluyor. Bu bebeklerimizin lütfen sesi olalım. Sadece maddi olarak destek beklemiyoruz bizler sizden. Gönüllü olarak standlarında bekleyerek ya da paylaşımlarını beğenerek WhatsApp durumlarınızda, Instagram storylerinizde paylaşarak destek olabilirsiniz. Bizlere bu güzel etkinlikte destek veren UKM Sanat Merkezi'ne, ayrıca 3 Çiçek Bir Petek Komedi ailesine ve emeklerine her saniye bir mutluluğa dönüştüren Muzaffer kardeşimize, Muzaffer abimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Ali Şerbetçi hocamıza çok teşekkür ederiz. Ayrıca şu da var, çıktıkları her sahneyi gümbür gümbür coşturan İyilik Ordusu Ritim Kayseri ailesine çok teşekkür ederim. Ayrıca desteklerini hiçbir zaman bizlerden esirgemeyen, iyilikte hep öncü olmuş gönül insanı, değerli anamın oğlu Mehmet Taşdelen'e sonsuz teşekkür ederim. Her zaman yanımızda olan İyilik ablamız, Emturi işletmesi sahibi İyilik ablamız, Melike Doğru ablama çok teşekkür ederim desteklerinden dolayı. Ve tabii ki iyiliği bir yaşam biçimi haline getiren büyük ailemize, Kayseri İyilik abisine, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizler olmasaydınız bu salona bu kadar umut, bu kadar sevgi ve bu kadar dayanışma olmazdı. Biz biliyoruz ki iyilik paylaştıkça büyür, iyilik umut paylaştıkça çoğalır. Bu akşam burada o umutu hep birlikte büyüttük. Hepinizin yüreğine, emeğine sağlık. Binlerce kez teşekkür ederim. İyiliğin ve sanatın birleştiği bu güzel gecede hep birlikte bir kez daha diyelim ki iyilik.
İyilikte yarışan güzel insanlar, hoş geldiniz. Bugün burada en temiz yüreklerin etrafında toplandık. Şehitlerimizin ve emanet olan öksüz ve yetim çocuklarımızın sahip çıkmanın, onların her birinin bizimle bir arada sorumluluk olduğunu düşünen güzel insanların burada olmasına çok sevindim. Bir çocuğun gözünde umut görmek, insanlara dünyada vereceği en güzel duygudur. Eğer bir gün bir tek kalbe dokunabiliyorsak en güzel duyguyu yaşamış oluyoruz.
Mevlana çok güzel bir söz söylemiş. Kimseyi kırma çünkü o kişinin son duası senin kaderin olabilir. Ben çok güzel bir sözle bitirmek istiyorum. Anamın oğlu İbrahim Kale Yaşar'a çok teşekkür ediyorum. İyilik Abisi Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Emekleri geçene. Madem insan olarak doğduk, olabileceğimiz en iyi insan olmalıyız düşüncesinde bir insan olarak herkese teşekkür ediyorum.
Cümleten selamünaleyküm. Kayseri İyilik Abisi Derneği olarak bizler şehrimizde bulunan SMA ve DMD hastası çocuklarımız için tiyatro etkinliği yapmaya karar verdik. Ekip arkadaşlarımla beraber. Bizleri bugün onur eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Katılan katılamayan, dualarına yer veren herkese teşekkür ederiz. Tabii ki dualarımız öncelikle bebeklerimiz için. Başta Ritim Kayseri, Taşdelen Tarımcılık Mehmet Taşdelen, UKM Sanat Merkezi, Melike ablamız, ismini sayamadığımız bir sürü gizli kahramanlara sonsuz teşekkürler ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Hiç olmazsa bu çocuklarımızın sesi olarak standlarda bekleyerek destek olabilirsiniz. İlla maddiyat şart değil, her zaman aynı şeyi söylüyoruz ama iyi ki varsınız, sizleri çok seviyoruz.